Günaydın. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumartesi. İzmir'e dün bizde kaldı düğünden sonra. Şimdi bir <laughs> dükkana yemek bırakacağım ben. Ondan sonra poşet falan alacağız Metin amcamın istediklerini. Sonra Tarsus'a geçeceğiz. Bir şey denedim. yüz yetmiş beş liraya düşmüş. Ama güzel. Ama çok bol. Bilemedim. Ama fiyatı çok uygun. Starbucks'a geldim.
Merhaba.
<laughs> Evet.
Evet, çekiyor ya.
İşte Eylem ben İzmir'e geldik. Yeni çıkan elmalı şey deneyeceğim ben. Bu mal İzmir'e yüzünden. Bu aptal yüzünden.
Koymayacak ha bunlar öyle değil mi?
Koyacağım. <laughs>
Ben çalışandan sonra C vitamini hangisi yemiyor?
Eylem sinirlendi arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Ben yine pantolon aldım. Gerçekten her Koton'a gittiğimde pantolon alıyorum ama gerçekten çok ucuzdu. O yüzden aldım ama para harcadım birazcık. Sonra Gratis'ten bir şeyler aldım. Onları da yukarı çıkınca gösteririm. Öyle. Bakın böyle geldim. <laughs> O kadar ağır ki kolum koptu. Ve içinde poşet falan var. İzmir'in kıyafetleri var. Çünkü İzmir'e Aleyna Tilki ile konserine gidiyor. Çünkü o onun best friend'i. Hayat böyledir arkadaşlar. Şimdi aldığım şeyleri göstereyim. Ya aslında çok bir şey almadım. Kulak çöpü aldım. Şu makyaj temizleme şeyinden aldım. Bu yüz seksenli on beş liraydı. Uygun mu bilmiyorum. Diğerlerine hiçbir şekilde fiyattan haberim yok ama çok acil yani lazım olduğu için aldım. Şöyle bir allık aldım. Bunu çok güzel diyorlar ama ablama aldım. Ee, bir de ben böyle çift taraflı ruj aldım. Beaulis'in yeni çıkan. Ama şu an İzmir'de. Bir de pantolon aldım. Bunu gördünüz zaten. Denediğim pantolonu aldım. Bu yüz yetmiş beş liraydı gerçekten. Bu tek kalanlar bölümünde efsane şeyler buldum ve bunu hani bu desenli, kot desenli şeyleri çok seviyorum ben. Böyle hem çok bol hem çok rahat, böyle hani sıkmıyor belini falan da. Ve çok rahat böyle. Gerçekten yüz yetmiş beş lira olması beni aşırı şaşırttı. Bir tane kalmıştı. Zaten dediğim gibi son kalanlardan aldım ama hani bunu ben dolapta falan da araştırıyorum bayağı. Hani bunun böyle karelisinden falan da bayağı araştırmıştım. Hani bu şey ürünleri sürekli takip ediyorum ve şu an beş yüzden aşağı yok ve yüz yetmiş beş olunca dedim ki hani alsam mı almasam bir tereddütte kaldım ama İzmir'e Eylem al dedi, yakışır dedi ve sürekli hani giydiğim şey olduğu için aldım. Şimdi öyle. Ben zaten orada Starbucks'ta bir şeyler içtik. Ben şu yeni elmalı şeyden içtim aslında, yani ona o kadar para verilmez bu arada, elli lira verdim. Normal hani şeyi nasıl desem, normal elmayı böyle püre yap iç yani, aynı şey. Ondan sonra ben zaten orada yemek yedim. Kızlar yemedi. Sonra geldim işte. Annem Gülköy'e gidecek akşam. Şimdi yemek yiyeceğim. Kendime bir... Ya yemek yemeyeceğim aslında. Meyve yiyeceğim. Ee, meyve salatası gibi bir şey yapacağım. Onu yedikten sonra masamın üstünü toplayıp derse oturacağım. Çünkü bir haftadır gerçekten zor <laughs> günler benim için, zor günler yaşadığım için. Yani sürekli bir panik atak şeyi, krizi geçirdiğim için Kalbim çarptı, yok ol, yok doktora git, doktora git falan derken bir haftada hiçbir şekilde ders çalışmadım. Paragraf bile çözmedim. Normalde hiç ders çalışmadan tekrar yapmasam bile mutlaka paragraf çözüyordum. O yüzden bugün tekrar düzenli bir şekilde ders çalışmaya başlıyorum. Programımı tekrar oturtuyorum. Öyle. <coughs> Şimdi The Walking Dead izleyeceğim. Dördüncü sezondayım ama üçüncü sezonun sonuna doğru izleyeceğim. Çok hatırlamıyordum ama şu an görünce hatırladığım gibi bir şey oldu. Dördüncü sezondan başladım. yüzde doksan dokuz artık gerçekten hani bunu ben şey yaptım aslında. İzliyordum. Rüya sayesinde başladım zaten. Normalde çok korkuyordum böyle zombi gibi filmlerden. Sonra ben buna başladım. Sonra o kadar dedim ki yani on sezon yani ne çekiyorlar acaba? onuncu sezona kadar gittim. <laughs> onuncu sezonun son bölümünü falan izledim. Şimdi o araları izleyeceğim. Kendime de böyle bir meyve tabağı yaptım. Normalde The Walking Dead izleyecektim ama Netflix hesabı çok fazla kişide olduğu için açılmadı, hata verdi. Zaten Netflix benim de değil, Kübra ablamın. O yüzden YouTube'dan ders vlog izliyorum. Sonra konu anlatımlı video izleyeceğim. Sonra biraz test çözeceğim artık. Bir de yarın İngilizce dersimiz var. E, modullara geçeceğiz. O yüzden testleri tekrar edip modul çalışacağım sanırım. Şimdi size bugün gündüz olan şeyi anlatacağım. Ben işte McDonald's'tan sipariş verdim. Soslu menü. Bir de hmm, nugget dedim altılı. Sonra ben şeyi aldım yemeğe, hani otuz dokuz T L ödedim. Hani şaşırdım hani nasıl bu kadar ucuz tutuyor diye. Çünkü hani normalde elli beş altmış lira falan ödüyoruz. Aldım beni otuz beş liralık, büyük boy olsun mu dedi. Ben de evet dedim. Büyük boyu otuz dokuz lira ödemişim. Onu da okeyim. Adama nugget dedim. Nugget'ı koymamış. Sonra işte paketlenmiş. Ben baktım hani nugget yok. Ben de adama gidip dedim ki hani nugget geçmediniz mi? Adam dedi ki siz altılı nugget istemiştiniz. Ben de dedim ki fişe yazdınız mı? O dedi ki hayır, fişte yazmıyor. Ben de dedim ki tamam. Dershaneden geldim ben. Kulağım çok gıcık duruyor neyse. Dershaneden geldim, sabah gittim. <sighs> Zaten geç kaldım. Ve hiç gidesim yoktu sabah, o yüzden çekmiyorum. Yani hiç halim yoktu sabah. Şimdi birazcık daha iyiyim ama çok açım. <sighs> Ve tek olduğum için yani tek bir tane döner tantuni hiçbir şey getirmiyorlar. O yüzden şimdi yemek yiyeceğim ve yarın hem kelime quizimiz var hem ee, iki yüz soruya yakın test ödevimiz var. Onları yapacağım. Bu şekilde dünkü aldığım pantolonu giydim bugün. Böyle. Şimdi ben üstümü falan değiştim. Noodle yiyeceğim. Bir yoğurtlu körili deneyeceğim.
Onu beğenmezsem normal noodle köreleyeceğim. Sonra bulaşıkları yıkayacağım. Birazcık dinleneceğim. Çünkü gerçekten ya üstümde o kadar böyle bir ağırlık var, anlatamam. Ondan sonra derse başlayacağım. İlayda'yı aradım. <laughs> Yoğurtlu noodle tarifi izledim ve yaptım. Şimdi yiyeceğim. Ve şu kadar kolay o on iki buçuk T L ödedim. Teşekkürler Türkiye. Bu kadar. Ben noodle yedim. Bayağı oldu. bir iki saat geçti yani. Sonra yani canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani ne ders çalışmak istiyorum, ne birisiyle konuşmak istiyorum. Sadece yatmak istiyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapasım yok şu an. Gerçekten niye birden böyle... Zaten sabah modum düşüktü ama böyle her şeyden soğudum bir anda. <laughs> Ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ve işte bulaşık falan yıkadım, ev süpüreceğim, odamı dö- döküp tekrar toplayacağım. Belki kendime gelirim diye. Bilmiyorum, çikolata mı yesem diye düşünüyorum. Şimdi annem gel geliyor. Ben e, açım sabahtan beri. Yemek söyledik. Sonra Sen Hiç Ateş Böceği gördün mü filmini izledim ve o kadar güzel ki böyle duygulandım ama ağlamadım. Çünkü tüm ağlama kotamı <laughs> senden bana kalan filmde doldurdum ben bir sabaha kadar ağladığım için. Öyle. Ama güzel filmdi, tavsiye ederim. Şey, ben size Beaulis'ten aldığım ruju gösterecektim. İzmir'e demiştim. Şimdi ondan aldım bunu. Şöyle. Bir tarafı ruj, bir tarafı parlatıcı. Adını unuttum. Parlatıcı değil. Bir dakika. Neyse, adını unuttum işte. Şöyle. Aşırı güzel kokuyor bu arada. Efsane bir çilek kokusu var böyle. Şu an hiç dudağımda falan gösteremem. Artık. Bu da acaba güzel kokuyor. Güzel değil bu. Bu da bir şekildeydi. Göstermek istedim. Tam o sırada Emir <laughs> şeyi telefonu çaldırdı. Ama çok güzel bir ürün. kırk T L'ye mi otuz liraya mı ne aldım indirimden, tavsiye ederim. Bu kadar.
Çekmek istiyorum. Bakın, burada modals ifadesinin altına kip çekimleri yazdık. Çünkü direkt olarak bunun bir Türkçe
El salladı. Beni ne kadar sevdiğini unuttum. <laughs> Beni seviyor musun?
Evet.
Ben de seni çok seviyorum. Şimdi o kadar yani yemeğimi yedim ki ya çok mutluyum. Şimdi dersime oturdum. Daha yeni. Şöyle bir test yourself var. <coughs> Sadece tenslerle ilgili burada bir yüz, yüz elli <laughs> vardır herhalde ama hocanın verdiği taktikle yapmayı seviyorum. Yan tarafta Emir'le Hatice konuşuyor. Babam da içeride maç izliyor. Şey topuzu yaptım bakın, ders çalışma topuzu, ev topuzudur bu. İşte öyle, şimdi bunları çözeceğim. Sonra yarın hem deneme sınavı var T Y T'den, hem kelime quizimiz var. Bunları yaptıktan sonra kelime çalışmasını yapacağım.
Günaydın. Bugün İngilizce dersine gidiyorum, zaten söylemiştim. Hem İngilizceden kelime quizimiz var, hem de T Y T denemesi var. Bugün dört, dört buçuğa kadar falan full dershanede olacağım. Saat şu an sekiz. Ve yüzüm aşırı solgun duruyor. Gözaltım falan bayağı şu an ışık var diye bu kadar canlı duruyorum. Ama kötüyüm. Benim telefonum minibüsün arkasına düştü ve Yaren Kral aldı. Çok korktum ben, biliyor musunuz?
Benim
Evsiz arkadaşlar ev arıyor.
Ekmek reis.
Dedeye sahip çıkalım.
Sena bunu paylaşma.
Paylaşacağım. İnsanlar belki yardım eder bize kız. Sus, ünlü oluruz. Geldim dershaneden, bu da Hatice. Onlarla karşılaştık. Hiç halim yoktu. O yüzden denemeyi yanıma aldım. Gerçekten hala hiç halim yok. Ve çok uykum var. Dün gece sürekli uyandığım için. Video bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs> Bir şey demek istiyor musun?
Hayır.
El salla.
Merhaba.
Bu kadardı. Görüşürüz.